Cumhuriyet aydınlanmanın adıdır. doksan sekiz yıl önce bugün yakılan bir meşaledir Cumhuriyet. Cumhuriyet laiktir. Din temiz duygular ile kalbimizde yaşasın diye. Kimse kirli siyasete alet etmesin diye kurulmuştur Cumhuriyet. Cumhuriyet halkın özlemidir. Artık savaşlardan yorulmuş ve viran kalmış ülkesinde yurtta barış, cihanda barıştır Cumhuriyet. Cumhuriyet emektir. Alın terinden akan, namusuyla kazançtır, kimseye el açmadan. Bu yüzden yüzlerce fabrika kurulmuştur ülkemizde dört bir yandan. Bütün ülke kalkınsındır Cumhuriyet. Cumhuriyet demir ağlardır. Cumhuriyet bağımsız bir ülkedir. Fendir. Bu yüzdendir ki Mustafa Kemal Atatürk bir gün benim söylediklerim bilime ters düşerse bilimi seçin demiştir. Ben bir cumhuriyet aşığıyım. Vatanımın aşığıyım. Bir cumhuriyet çocuğuyum. Bu yüzden Atatürk'ten yanadır hep sözlerim. Peki Atatürk ne mi yaptı? Cehaleti yendi. Umut verdi. Medeniyeti gösterdi. Hak ve özgürlük dedi. Ulus bilincini aşıladı. Refah seviyesini yükseltti. İnsanlık için çalıştı. Yüksek hedefler koyarak, eşit bir toplum yaratarak torunlarımıza ve bize Cumhuriyeti verdi. elli yedi yıllık yaşama, on bir savaş, yirmi dört madalya, yedi nişan, on üç kitap. Bir ülke ve Türk milletinin kurtulan gururu. O bir liderden daha fazlası. O bir umut. Onun izi silinmez. Sen on Kasım sabahı dokuzu beş geçe o siren çaldığında ayağa kalkıp kalbin hızla çarpmıyorsa, gözlerin yaşla dolmuyorsa sen zaten hiç Atatürk'ü tanımamış ve anlamamışsın. Bir insan nasıl Türk olur da Atatürk'ü sevmez? Bu duygu ve düşünceler ışığında herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu olan Anafartalar Kumandanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere onun tüm silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi bu videonun devamını izleyerek onu yad etmiş olalım. Esen kalın.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Milli kültürümüzü muasır medeniyetinin üstüne çıkaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Beşinci devrenin üçüncü yılını açıyorum. Her şeyden önce sevgili kamutay arkadaşlarımla yeni çalışma yılı başlangıcında karşı karşıya bulunmaktan duyduğum derin sevinç ve saadeti ifade etmeliyim. Sizi yüksek saygıyla selamlar ve bu çalışma yılınızın da millet ve memleket için feyizli başarılarla bezenmesini dilerim. Sayın milletvekilleri, memnuniyetle görmekteyiz ki Cumhuriyet rejimi yurdumuzda huzur ve sükunun en iyi yerleşmesini temin etmiş bulunuyor. Vatandaşlar ve bu yurtta oturanlar Cumhuriyet kanunlarının eşit şartları altında kendileri için hazırlanan hürriyet, refah ve saadet imkanlarından azami istifade etmektedirler. Milletimizin layık olduğu yüksek medeniyet ve refah seviyesine varmasını alıkoyabilecek hiçbir engel düşünmeye yer bırakılmadığını ve bırakılmayacağını huzurunuzda söylemekle bahtiyarım.
Ah bu gönül arzu eder seni seni yar seni. Ah bu gönül arzu eder seni, seni yar seni.